Herkese mekanımdan merhabalar arkadaşlar. Bugün günlerden salı. Bu arada çok iyi gidiyorum ve güzel vloglar yüklüyorum. Umarım bu başarım böyle devam eder. Bugün günlerden salı, saat 12:25 geçiyor. Yaman Ali bugün erken uyudu çünkü sabah çok erken kalktı. Sıcaklardan uyuyamıyor diye düşünüyorum çocuğumu. Çünkü normalde Yaman Ali 8.30-9'a kadar uyuyan bir bebekti. Neyse. Ben şöyle bir hafif hazırlandım. Bir yere gideceğimden değil, video çekeyim diye kendimi gaza getirdim. Şöyle tişörtümü giydim. Bu arada benim kendi butiğimden orijinal sagazı arkadaşlar ve normal sagaza fiyatından daha uyguna satıyorum. Aa, kameramın şarjı yok. Tabii 2 gündür video çekince. Neyse. Şöyle bir açılış yapayım dedim. Kameramı şarja takayım. Daha sonra sizlere bir şeyden bahsedeceğim ve fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Ama henüz bahsetmeyeceğim. Çünkü şarjım yok. Kapatıyorum şimdi. Şarja takıyorum. Daha sonra yanınıza geliyorum. Benim oğlum uyandı. Mama yedik. Üstüne meyve pürelerini döktü. Suyunu döktü. Değil mi? Bak üstüne hep kirlendi. Bir saat uyudu ama bugün yandık. Ne yapacağız bilmiyorum. Çünkü daha uyumaz. Yok anneciğim ama bu oyuncak değil ki. Nereye gidiyoruz? <laughs> Yatağını toplayacağız. Sonra robotu açacağız, tamam mı? Evet. Yatağını toplayalım. Evet. Aferin benim oğluma. Yastıklarını da topla. Nereye koyuyoruz yastıklarını? O yastıklarını nereye koyuyoruz? Evet, oraya. Hadi koy bakalım. Onlar... <clears throat> Ay sesim kaçtı. Onlar koltuğun üstüne oğlum. O oraya değil anne. Neyse ben hızlıca şurayı bir toplayayım da arkadaşlar. Burası bu halde. Bir saat uyudu. Bugün daha ne yapacağız bilmiyorum. Evet, robotu açacağız anneciğim. Yatağını toplayıp. Camları da kapatmıştım. Çok ses geliyor diye. Buradan çünkü çok domatesçi, patatesçi, hurdacı bilmem neci çok geçiyor. O yüzden camı kapatmıştım. Hemen camı da açmam lazım. Aşırı sıcak evin içi. Şöyle ortalığı bir toplayayım, oyuncakları kaldırayım, robotu açayım. Mert sabah bütün evi süpürdü. Burayı da süpürdü aslında da. Yine bir şeyler döküldü. İster istemez. Ne oldu anneciğim? Ha, senin de üstünü değiştireceğiz. Robotu açalım. Sonra gidelim senin üstünü değiştirelim. Diğer kırlent nerede? Nereye koydun oğlum?
Tamam. Şimdi oyuncakları topladık. Camları açtık. Ortalık tamamdır. Şimdi robotu çalıştıracağım. Anneciğim yıkma ama, tamam mı bebeğim? Oraya sığmaz. Onu da mı kaldıracaksın? Oraya sığmaz. İstiyorsan koltuğun üstüne koyabilirsin. Oraya sığmaz bebeğim o. Dolu oradakiler. Büyük arabasını da koymak istiyor da. Ay, şeye bakalım robotun şarjı var mı? Ben yapıyorum. Yaman Ali bir yandan dağıtıyor. Yapacak bir şey yok. Yoruldum. Robotun şarjına bir bakayım. Ha, ben size ne konuşacaktım biliyor musunuz? <laughs> Evet. Yaman Ali için kreş araştırdım. Aslında şu an için erken verip vermeme konusunda kararsızım ama seneye veririm diye düşünüyorum. Çünkü şu an sonuçta tam konuşmuyor. İki tane yer buldum. Fiyatları biri 7,5, ikisi de Şişli'de, biri 8,5. 8,5 olanın daha detaylarını öğrenemedim. Diğeri işte aradılar, iletişime geçtiler benimle. Evet, kaka mı yaptın anne? Hani kaka yapınca söyleyecektik. Tuvalete gidecektik. Tamam, olabilir. Ben yarım gün yollamak istiyordum zaten Yaman Ali'yi. Sabah 8, öğlen 12. İşte 7,5 milyar dedi. Sabah kahvaltısı var, öğle yemeği var, meyve saati var, işte İngilizce dersi var, aktiviteler var, psikolog terapi falan filan, her şey mevcut içinde. Aslında fiyatı uygun gibi içeriğine göre. Bilmiyorum, piyasayı bilmediğim için çok da yorum yapamıyorum. Anneciğim. Öyle yani şu an için yollama şeyim yok. Sonuçta daha Yaman Ali 2 yaşına girmedi. O yüzden acele etmiyorum. Senin o ellerini yerim. Bezi de bıraktırıyorlarmış bu arada. Onun da eğitimini veriyorlarmış. Aslında mantıklı bir yandan da ama şurayı toplayamamışım. Büyük ihtimal önümüzdeki yaza kreşe veririm diye düşünüyorum. Bu sene vermem, daha erken. Kreşe verme amacım hem sosyalleşmesi arkadaşlar, hem aktivite vesaire yapabilmesi. Sonuçta benimle nereye kadar yapabilecek yani. Çevrede bebek yok arkadaş kurabileceği vesaire. Aldın mı battaniyeni anneciğim? Dur robot açalım. Şarjı varmış. Öyle şeyi merak ettim. Siz kaç yaşında verdiniz kreşe? Yani çalışan anneler için demiyorum bu arada. Sonuçta onlarınki bir zorunluluk. Çalışmayan anneler için soruyorum. Kaç yaşında kreşe verdiniz? Ben böyle bir araştırma yaptım. Ama şu an veremem. Yani çok küçük çünkü kıyamam. Öyle merak ettim. Ve kreş fiyatları sizce normal mi? İçindeki şeylere göre, aktivitelere göre. Onu da yazarsanız sevinirim. Sanırım bu devlet okullarında falan kreş yok diye biliyorum. Tam emin değilim ama.
Öyle arkadaşlar. Biz şimdi ne yaparız bilmiyorum. Yaman Ali kaka yapmış. Evet, kakasını temizleyeceğim. Ondan sonra Yaman Ali'ye bir pirinç pilavı yaparım. Yanına köfte ve yoğurt olabilir ya da pilav, sebze ve yoğurt olabilir, bilmiyorum. Ben daha kahvaltı yapmadım. Neyse, yine çenem düştü ama bilgi almam gerekiyordu. Daha sonra gelirim yanınıza. Arkadaşlar durun. Halime bakın. Bugün pertim çıktı. Gerçekten pertim çıktı. En çok yorulduğum günlerden biri olabilir. Hemen anlatıyorum. Yan binaya bir kiracı taşınıyor ve balkona korumalık yaptırıyor. Oranın bütün pisliği bizim balkondaydı. Daha sonra en üst kattaki balkonla çatının oradaki tavanı yaptırıyor. Bütün çimento, kum pisliği bizim balkondaydı. Kaç kere suyla akıttım, duruladım, sayamadım artık. Orayı temizledim. Mermerler falan çok kötü çamurdu. Oraları cifledim. Hiçbir işim yokmuş gibi. Üstüne bir de ne oldu? <clears throat> Makyajım falan aktı. Baksanıza. Bu arada saat 8.30 Yaman Ali'yi uyuttum. Üstüne bir de mutfağa su bastı. Evet, üst katta. Bir de onunla uğraş. Üstüne bir de o çıktı. Neyse, sakinim. Yaman Ali de uyudu. Şimdi elimi yüzümü bir yıkayacağım. Bir kendime geleceğim. Ondan sonra da şöyle kendime bir cips, kola, çekirdek hazırlayıp balkon püfür püfür esiyor. Hazırda temizlemişken balkonda oturup keyif yapacağım. Şöyle ayaklarımı uzatıp. Şu an beni sadece o paklar çünkü başka hiçbir şey paklamaz. O yüzden ben şimdi kapatıyorum. Yarın vloga devam ederiz. Bugün hiçbir yaptığım işi gösteremedim tabii ki de. İmkansızdı yani o anda göstermem Yaman Ali ile birlikte. Allah'tan Mert evdeydi, sıkıntı olmadı ama yine tabii şimdi balkonda falan olduğumu gördüğü için devam bana çağırıyor. Oraya gelmek istiyor. Neyse, ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Sonra keyfe geçeyim. Bugün günlerden çarşamba arkadaşlarım. Yaman Ali öğlen uykusundan uyandı. Ben de uyumuşum, o yüzden çocuğumun yemeğini hazırlayamamışım. Hemen şimdi kıymalı patates yemeği koydum ocağa. Yaman Ali'ye göre yaptım çünkü ben kuzu kıyma sevmiyorum. Az vardı zaten. Mert yerdi aslında da. Biz de dışarıya çıkarız dedik. Şimdi o pişsin. Yaman Ali de burada. Ben yemeği yaparken çizgi film keyfi yapıp hıyar yiyor. Ham yap oğlum mamanı. Ham yap mamanı.
Bu iyi bir fikir değil.
<laughs> Yerim senin o ağzını.
Gemi gerçek değil. O bir kum kalıbı.
Ya bu kadar da güzel ısırılmaz ki.
Gemiyi çabuk sudan çıkar. Bir kalıp. Suda batar.
Anne.
Scoop çok hızlı gidiyor.
Evet, biz şimdi kent ormanına geldik ama Yaman Ali kamerayı istiyor. Baba mama alacak ama şimdi sana. Ne yiyeceksin? Patates mi? Hı? Hı. Ne yapmak istiyorsun? İnmek mi istiyorsun?
Zaten de menüye nasıl bakacaksın? Bu menü mü acaba?
Ya da orada gidip seçiyorsun Mert'e.
Ha bak Büyükada'daki Beltur da güzelmiş otel.
Ha? O bence oradan seç.
Tamam aşkım sen ben seçerim. Senin için menü istedim.
Tamam, geliyoruz. Şimdi yemek söyledik. <laughs> Yaman Ali ile Mert de burada. Dur zoomlayayım. Nereden zoomlanıyordu? Kız bu kamerayı kullanmaya kullanmaya unutmuşum. Hı.
Ya bu tarafa gel. Bak anne nerede? Anneyi görüyor. Bir anneyi gör. Üç örümcek bir ağ yapmış. Örümcek acım zaten ya.
Evet. Şimdi karnımızı doyurduk. Burası Beltur arkadaşlar. Belediyenin değil mi Mert?
Evet.
Sence nasıldı? Senin o gurme yorumların çünkü biliyorsun önemli.
Aşkım hamburgeri kötü değil de fiyata göre. Yani mesela bir hamburgercide iki kişi yemek yesen zaten 400-500 lira gibi bir rakam ödüyorsun.
Burada da aynı para.
Burada da aynı parayı ödüyorsun.
Ama güzeldi, lezzetliydi.
Yani hamburger dışarıda 160 lira, burada 130 lira. Köfte çok ince mesela. Yani lezzet de kötü değil. Buraya mı girelim? Kırmızı kapalı bak.
Başka var mı ki? O kapalı ya. Orada ben fotoğraf çekeceğim ama. Şimdi hemen Beltur'un yanında böyle... Bu zaten buna ben hiç bileni görmedim. Gelen geçen fotoğraf çekiniyor burada. Bir de şöyle park alanı var. Tamam.
Şeye gidelim mi?
Parka gidecek ha.
Göle gidelim mi?
Azıcık oynatalım onu burada. O oynamadan gitmez.
Bir korkusu var yani.
Mert uca geçseydi. <laughs> Ah, iyi tamam öğrenmiş.
Bir şey olmaz ya. Bacağı yapmış.
<laughs>
Sıcak.
Mert önceden demir salıncaklar vardı, hatırlıyor musun?
Demir kaydıraklar da
Bizim kaydıraklar pardon, bizim zamanımızda.
evet.
Güneşte nasıl kayıyorduk ondan acaba? Burası çok güzel arkadaşlar. Şimdi şu atlı karıncanın orada fotoğraf çekeceğim. İnce ince esiyor. Kalabalık değil. Yaman Ali yine yaramazlık peşinde oralarda.
Ya bence galiba.
Evet, gezelim görelim programımızda. Dondurmamızı yorumlayalım.
Güzel, çok güzel.
Fiyatı.
Fiyatı çok makul.
Evet. Mert'ten geçer not aldı. Hatta Yaman Ali'ye de dondurma aldık. Evde yemiyor bak dondurma, görüyor musun burada?
Biz şimdi ambiyansa ayak uyduruyor bizim, anladın mı? Biz ne yaparsak mesela biz hiç meyveyi eline verelim yemesin. Meyve yiyesimiz olsun.
Evet.
Keselim kendimize. Aa meyve yiyelim diyelim.
Tatlanıyor.
Yiyor aynen.
Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Zaten saat kaç oldu bilmiyorum da 5'i geçti herhalde.
5'lerde falan galiba.
Yaman Ali bugün pek yemek yemedi zaten. De eve gidince ne yaparım onu bilmiyorum.
Öyle, burası çok güzel. Şu anda çok güzel esiyor. Hava harika ve her yerde oyun alanı var. Eğer gelmek isterseniz mutlaka gelin yani. Biz yarın yine buradayız hatta. Sabahtan gelmeyi planlıyoruz. Kahvaltı falan yapmak için. Burada ama mangal falan yapılmıyor. Evden bir şeyler getirip yiyebilirsiniz ya da yeme içme yerleri var. Öyle. Arkadaşlar ben şöyle bir çanta almıştım. Bunu 80 liraya mı 85 liraya mı ne aldım? Plaja falan giderken kullanmak için. Yani çok büyük değilmiş. Hani biz olsak sadece yani tek kişilik yeter de bir tane daha plaj çantam var. Daha doğrusu annemin buraya gelirken almıştım. Çünkü valizimize sığmamıştık. O da plaj çantası ama çok büyük, güzel, böyle orta boy valiz gibi. Onu götüreceğim. Bir de ekstra bunu götüreceğim. Daha iyi olur. Buna böyle sadece Yaman Ali'nin eksiklerini koyarım diye düşündüm. Ya da işte mamasıdır, oyuncakları vesaire bunu da taşırım. Bizim işte havlularımızı falan onu da taşırım. Şunu gösterdim mi bilmiyorum ama bu UV korumalı şapkalardan arkadaşlar. Decathlon'dan aldık bunu. Bu şekilde çift taraflı kullanılıyor. Size de öneririm bunu. Çünkü eğer tatile falan gidecekseniz çocukların, bebeklerin tabii ki o kadar güneşe maruz kalmaları sağlıklı değil arkadaşlarım. Size şimdi kendi tipimi gösteriyorum. Evet, bu haldeyim çünkü arkadaşlar ben bu akşam sinir krizi geçirecektim gerçekten. Size de hemen danışmak istiyorum. Instagram'da danıştım ama bu yani 2 yaş sendromudur, sendromu mudur nedir bilmiyorum. Herkes yorumlarda onu yazmış. Yaman Ali 19 aylık şu an, 19. ayına girdi. Ama son böyle 2 aydır bulduğu her şeyi bize fırlatıyor. Ama eline ağır ne geçerse geçsin. Yani benim şu an sağ tarafım uyuşuk bir şekilde. Ciddi darbe aldım çünkü. Ya da balkondan bir şeyleri atıyor. Ya da bize vuruyor. Tekme tokat dalıyor bildiğiniz, ısırıyor. Eline ne geçerse geçsin bize vuruyor. Yani çocuğun gözünün önünde böyle bir şey yapmıyoruz. Ve biz gerçekten Yaman Ali doğduğundan beri Yaman Ali'nin yanında yüksek sesle konuşmuyoruz ki biz çok tartışan bir çifttik. Yani Yaman Ali'den sonra gerçekten tartışmıyoruz. Hani bu çocuk niye bu kadar agresif ben anlamıyorum. Eğer aranızda böyle çocuğu olanlar varsa yorumlarda yazsın. Pedagogla mı görüşmem gerekiyor? Aranızda giden varsa o konuda da bilgilendirirseniz beni sevinirim. Gerçekten merak ediyorum çünkü. Neyse ben şimdi kapatıyorum. Yarın yeni bir vlog başlatırım. Pikniğe gideceğiz zaten. Bugünlük bu kadar yeter. Bu iki günü birleştirdim galiba. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.